Aç şunu ne olursun aç.
Alo. Adnan Bey. Ben Eylül'ü zapt edemiyorum ya. Her yerde Yağız'ı arıyor. Tamam tamam. Bekliyorum fotoğrafları. Oldu.
Yağız! Yağız aç kapıyı, ben geldim Yağız. Yağız aç kapıyı ne olur, ben geldim, aç kapıyı ne olur. Ne olur aç şu kapıyı Yağız, ben geldim, aç.
Eylül yapma. Yağız burada değil.
Yağız aç şu kapıyı, geldim ben, aç şu kapıyı. Yağız! Yağız aç kapıyı ne olursun aç.
Eylül. Eylül bak yapma böyle. Kendini harap ediyorsun. Vallahi çok üzülüyorum ya. Yağız hakkında bilmediğin çok önemli gerçekler var. Yağız senin tanıdığın bildiğin adam değil.
Yağız ne olursun aç kapıyı, ben geldim. Yağız. Yağız neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin? Aç şu kapıyı.
Eylül. Eylül beni dinle artık, tamam mı? Yağız yok. Yok. Gitti o. Seni bırakıp gitti. Ya senin tanıdığın adam değil diyorum.
Sus artık, sus! Rahat bırak beni! Yağız'ı bulmam lazım benim. Bir şey olduğunu biliyorum. Benim içeri girmem lazım. Bir şey oldu biliyorum. Yağız ne olursun aç kapıyı Yağız.
Eylül. Al. Madem inanmıyorsun kendi gözlerine gör. Tanıdın mı Yağız'ın yanındaki adamı ha? Hani Yaşar abiye mahkemede tanıklık yapacak müdür. Yaşar abiyi mahkemede satıp yüzüstü bırakan müdür.
Yağız'ın bu adamın yanında ne işi var?
Yaşar abiye mahkemede şahitlik yapacak adam. Niye birdenbire fikrini değiştirdi? Ha? Hani yanınızda olacaktı? Hani sizin lehinize cevaplar verecekti? Niye Adnan Bey'in tarafına geçti?
Ne saçmalıyorsun sen? Yağız'ın ne ilgisi var bütün bunlarla?
Gerçekten merak ediyorsan gel benimle. Gel Yağız'ın bu adamla ne ilgisi var kendi gözlerine gör. Gel hadi.
Ne işimiz var burada? Burası babamın pislik patronunun şirketi. Niye getirdin beni buraya? Yağız'ı bulmam lazım benim.
Tamam işte. Biz de Yağız'ı bulacağız. Normalde bu saatte şirket kapalı oluyor ama... buranın güvenlik görevlisi mahalleden çok sevdiğim bir arkadaşım. Sağ olsun yardımcı oldu. Gel hadi, gel.
Perişan edeceğim ben seni, perişan.
Bu lafları size bir bir yedirttireceğim. Atın şunları dışarı. Beceriksizler, atın bunları.
Dokunmayın kızıma.
Gidelim buradan. Ne işimiz var burada, gidelim.
Allah Allah. Eylül Yağız'ı bulmaya gelmedik mi? Dur bir dakika. Pek de yakışıklı çıkmış ha. Al bak bakalım. Yağız kimmiş?
Yalan. Hepsi yalan. Yalan.
Eylül keşke yalan olsa. Da değil işte. Gözümüzün içine baka baka yalan söylemiş bize. Bu kadar malın, mülkün içinde. Bir de sen ona yardım ettin değil mi? Hepsi babandan bilgi almak içinmiş. Babana tazminat ödememek için. Kendi babasını hapse sokmamak içinmiş tüm bu dümenler.
<laughs> Oyun değil mi hepsi? Hepsini sen yaptın değil mi? Bu fotoğrafları da buraya sen koydun. Sen yaptın değil mi? Oyun hepsi. Nerede Yaz? Nerede? Ne yaptın söyle. Nerede Yaz? Söyle! Bana bak. O Adnan denen pislikle birlikte yaptınız değil mi? Oyun oynadınız bana. Benim canım yansın ben üzüleyim diye yaptınız. Nerede Yaz? Söyle. Nerede Yaz? Nerede? Nerede? Siz yaptınız değil mi? Siz yaptınız. Yapmaz. Yaz böyle bir şey yapmaz. Bulacağım. Yaz'ı bulacağım.